Merhabalar. Evet. Özlemişsinizdir beni. Bugün fazla video çekemedim. Sizlere çok güzel bir bayan tanıştıracağım. Benim <laughs> çok sevdiğim, çok sevdiğim arkadaşım.
Sen daha güzelsin.
Tanışalı on bir sene oldu sanıyorum. on bir yıl oldu. Değil mi? on bir mi? dokuz mu? Ben unutkanım ya.
on yıl falan, on yıl.
on yıl falan oldu.
Evet.
Ee, Andaç, canım arkadaşım benim, Didim'den. Biz şu anda üçüncü koydayız. Çok güzel bir yerdeyiz. Size de göstereceğim, tanıtacağım. Ee, Andaç İngilizce öğretmeni.
Evet.
Aynı zamanda ressam, resim yapıyor.
Hı hı.
Ee, tanıdığınız en hiperaktif, kabul etmese de hiperaktif bir bayan o. Hiç boş durmaz. Sürekli bir şeyler yapar.
Evet.
Ve ben onu çok seviyorum.
Teşekkür ederim arkadaş.
Gerçekten çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ben Didim'e gelme sebeplerimden en en büyüğü Andaç.
Hı hı.
Ondan sonra şu anda da öyle e, İngilizce videolar çekecek. Kendisi İngilizce öğretmeni. Londra'da yaşadı. Londra'dan mezun. Hem resim bölümü hem İngilizce bölümü.
Hı hı.
Ama hiç boş durmuyor. Sürekli bir şeyler yapıyor. Ben çok konuştum. Andaç, sen benim hakkımda ne düşünüyorsun hayatım?
Şimdi bana böyle bir soru sorma. <laughs>
Ya benim kızım gibidir, kardeşim gibidir.
Hazırlıksız yakaladın beni. Hazırlıksız yakaladın sen beni böyle.
Ya öylesine doğaçlama.
Birden açtın kamerayı. Evet, doğaçlama.
<laughs> Doğaçlama yapıyoruz. Hiç önemli değil.
Hı hı. Şey yap, istersen e, bu koyu tanıt, üçüncü koyu tanıt. Tanıtalım arkadaşlara. Etrafı çek.
He.
Orada bitirelim yani.
Konuşmak istemiyor musun şu an?
Yok.
Ay.
<laughs>
<laughs> Aa, peki. Şimdilik bu kadar. <laughs> Görüşürüz sonra.
Bunu atacağım.